Selamlar, ben Semih. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün yapacağımız şey şu: T V Royale'den deste alacağız ve her maç yendiğimizde arena yükseleceğiz. Dolayısıyla çok güzel, eğlenceli bir video olacak. Ve on iki galibiyete ulaşmak da zor çünkü çok saçma <laughs> desteler de var T V Royale'de, biliyorsunuz ki. Evet, bu arada bu videoyu on bin beğeni ulaştırırsak çok mutlu olurum. Yapacağımız şey böyle T V Royale'den her maçta daha da yükselmek. Böyle örnek veriyorum, şu an böyle böyle yükseleceğiz. Ama şu anda sağ üstten alıyorum. Her maçta da sağ üstten alacağım. Farhan isimli oyuncunun bu balon destesini oynamak zorundayım. Kopyala diyorum. Bir desteğe baktım da tam böyle zamanında oduncu balon basarsak sanki yenebiliriz. Aslında baktığınızda evet, sağlam da defansı var. Şu evrimizi aldık desteğe. Çok güzel bir video olacak bence. Bence ben bununla yenebilirim umarım. Hadi bakalım. Evet, bol şans diyelim. Emoji atamıyorum ama çünkü ortanca hesaptayım. Burada iskelet emojimiz yok. Ana hesapta çekiyordum videoları. Orada taşım bittiği için büyük mücadele oynayamıyorum. E, para yatırmak da istemiyorum. Her şey zam geldi. Taşlar da dahil. <laughs> Evet. Çarpmamızın olması çok iyi yarasalara karşı. Oo, bu destede iksir toplayıcısına karşı hiçbir şey yokmuş. O yüzden iksirimizi değerlendirmek için en arkadan Valkür atalım. Evrimi Valkür oynayacağız bu videoda. O yüzden biraz heyecanlıyım Evrimi Valkür çevirmek için. Soldan bir oduncu bırakabiliriz arkadan. Daha iyi bir seçeneğim yok çünkü. Şimdi destesini zorlamak istiyorum. O yüzden balon basacağım. Risk almak zorundayız arkadaşlar. Normalde böyle risk almam biliyorsunuz ama bu desteyle alınmalı bence. Balon buradan kesin kuleye vurur. Yapacak bir şey yok. Hasar yemek zorundaydık çünkü. Hani toplayıcıyı öldüremediğim için adam bayağı bir kâra geçti. Bir de saldırdık üzerine. Neyse, çeviririz arkadaşlar, önemli değil. Defansımız çok kuvvetli. Şu evrimi yarasaların canını doldurmazsa çarpmadan tek yiyor. O yüzden bayağı iyi. Heh. Oduncuları eritelim tankını. Kuleye vurmasın lütfen. Çok güzel bir tomruk. Adam bütün büyülerim için bana zemin hazırladı.
What up, future king over here?
Yani hala büyük büyüsü olmadığını düşünüyorum ben. O yüzden de kuleyi vereceğimi de düşünmüyorum. Hadi bu maçı yenelim arkadaşlar. Daha gidecek çok yolumuz var. Ne destelerle oynayacağız belki de. Özellik basar muhtemelen. Aynen öyle. Adam biraz agresif oynuyor arkadaşlar. Hızlı bitireyim diye orada köprüden dev goblin bastı. Ama bunun cezasını fena vermek istiyorum. Valkyrie, o bombacıya vursan beni çok rahatlatırsın. Oh be, tamam, şimdi artık bombacıya eksik kullanmaya gerek yok. Deste garipmiş bu arada. Tam toplayıcı diktiğinde saldırsam. Of, yarasa gelecek, çarpma bassak. Of, çok iyi.
Doing it for the fam.
Balon vuramayacak ama galiba. Yapacak bir şey yok. Oo, vurdu, çok iyi. Arkadaşlar geliyoruz.
Çalış evrimi Valkür. İzleyin şimdi. Küçük Prens'i öldür orada. Çok iyi. Her şey bir anda bizim tarafımızdan iyi gitmeye başladı. Bir de balon bastım. Geliyor, yarasa geliyor. Hop. Çok iyi. Şöyle tomruk atalım da Küçük Prens yavaşlasın. Ve balon bitecek artık. Tamam, son atak hakkı var. En iyi pozisyonlarla savunuyorum. Ve buradan sağa çıkması artık çok zor arkadaşlar. Hemen çarpma. Rahatlatıcı maç oldu bu arada. Böyle büyülerle falan öldürüyoruz kartlarını. Evet, ilk desteği bu arada beğendim ama muhtemelen önümüzdeki desteler böyle olmayacak arkadaşlar. Evet, hadi bakalım bir arena yükselelim isterseniz. Evet, Farhan'a güzel destesinden dolayı teşekkür ediyorum. Tanımıyorum ama yirmi birinci arena destemiz Sunstorm. Turkish Nobles klanından Türk birisi geldi. Vay be. Destesi de güzelmiş ha. Güzel arkadaşlar. Ben eşleşmemini patates etmezse ben bu desteği kazanırım. Hadi bakalım. Evet, ikinci maçımızdayız. Arena yükselmeye devam ediyoruz. Direkt muhafızlarla başlayacağım. Hiç bekletmeyeceğim arkadaşlar. Muhafız evrimini çevirmek çok kıymetli. Bir de muhafız profesyonelleri de böyle yapıyor genelde. Direkt başlıyorlar muhafızlarla. Şimdi fişekçi kullanmakta da fayda var. Çok güzel gider burada. Sağ tarafta savaşı muhtemelen biz kazanacağız. Yok, oklar varmış rakipte. Bakın fişekçimize karşı oklar önemli. Bunu aklımızda tutmalıyız. Ben de şöyle oklarımı kullandım desteği çevirmek için. Muhafız bir tane vursa benim için kıymetlidir. <laughs> O da vurmadı. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Adamın ne oynadığını hala bilmiyoruz ama bizim destemiz kuvvetli. Altın şövalye iki iksir yiyip sonra atak yapacak. Gayet güzel bence. Ve altın şövalye oynamak için de bana bir bahane oldu bu arada. <laughs> Bayağıdır oynamıyoruz altın şövalyeyi. Şimdi eğer tam zamanda özellik basarsanız Kıvılcım havaya ateş ediyor. İşte bu. Bundan bahsediyorum. Çok güzel hasar çıkardık ya. Defansa yatmanın vakti geldi. Kıvılcımın etrafını muhafızlarla sarsak deli olur. Vuruşunu kafese yapsın. Kafes zaten yıkılacak sonuçta. Tüm iksirini şu an kökledi. Kusursuz defans. Herhalde bu defansı daha iyi yapamazdık. Vay be. Buradan Türk arkadaşımıza cidden teşekkür ediyorum ya. Şu desteği cidden bana sağladığı için. Nereye savunacak sağ tarafı? <laughs> Evet, elini sayıyorum ben. Yani pek bir cevabı yoktu ama başarılı bir savunma yaptığını söyleyebilirim yani. Şimdi domuzcukları köprüden basmayacağım. Çünkü ne zaman atak yaptığımız çok kıymetli. Şimdi atak yaptığınızda adam kartlarını biriktirip üzerinize saldırabiliyor. Bayağı bir zarara giriyorsunuz. O yüzden ne zaman saldıracağımızı güzel seçelim arkadaşlar. Evet, altın şövalye arkadan güzel bir seçenek bence. Şimdi domuzcukları bastım. Tüm gücüyle saldıramasın sağdan diye. Evet, altın şövalyenin özelliğine basacağım bu arada sağ taraftan. Ah, bu sefer zaman tutturamadık. Aha, evrimi fişekçi geldi.
Güzel, çift taraflı bölebiliriz domuzcukları. Güzel vurduk, güzel. Şu uçan makine temizlik yapalım havadan. Koruyucu vursun. Kule canlarını işliyorum şu anda. Oh, zor bir savunmaydı. Umarım bu savunmanın altından da çıkarız. Çok temiz gidiyoruz şu an. Ama maç baya başa baş. Şu muhafızlar kıvılcımı deli eder. O yüzden atalım. Okları kullandı, o yüzden fişekçi çalışacak. İyi güzel, dev vurmadı. Özelliği basabilirmişim sağ tarafta. Neyse, önemli değil. Doğrudan kıvılcım hedefi aldım uçan makinayla. Of, çok pis kart toparlayacağız bu arada.
What up? Future King over here.
Sola çok fena vurduk. Çift taraflı giriyorum, iksir yok çünkü. Şöyle yarasalar için fişekçi attım. Of, çok güzel tahmin. Ama maçın başından beri uçan makine böyle savunuyor. O yüzden biliyordum. Muhafızlarla süsleyelim. Adam çok kötü bir kıskacının içine girdi şu anda. dört iksir var elinde, tersten domuzcuklarla girdim. Ve burada kopar bence. Vur fişekçi. Hala direnmeye devam ediyor. Aman diyeyim, aman diyeyim. Heh, şimdi biter. Maç bayağı iyiydi bu arada. Çok yakın bitti arkadaşlar. Evet, hadi arena yükseldik şu anda. Evet, büyük mücadele yükseldiğimiz için daha zor bir rakip gelecek. Şu ana kadar her şey hoş. Ve sıradaki desteğimiz bu ne? Bununla oynayamayız. Yani havan yarım atak kartı. Tam bir atak kartı bile değil. Büyük büyü yok. Eyvah. Sanırım, sanırım zorlanacağımız yer burası. Eyvah. <laughs> Hadi bakalım oynayalım.
Evet, doğrudan başlamamız lazım. Destemiz kötü olduğu için tek çaremiz iksirsiz yakalamak. E bir kat iksiri de iksirsiz yakalamak daha basittir. O yüzden hızlı başlamakta fayda var. Adam ne oynuyor acaba? <laughs> Kıvılcım mı? Aha. Evet. Havanı defansta kullanmamız gerekiyor. Havanı defansta kullanırsak atak yapamayacağız. Neyse neyse. Durun. Önce kendimize inanalım arkadaşlar. Önce kendimize her şeyden önce inanmamız lazım. Şöyle güzel bir defans kuralım. Önüne dev gelecek veya dev goblin. Kıvılcımı öylece bıraktı. Herhalde eline dev gelmemiş o yüzden. Aman şok birliğine vurması iyi olmadı. Yani atakta fazla bir iş yapmıyor şok birliği zaten. O yüzden çok da moral bozmayalım. Şöyle güzel bir çete. Öfke attı ama yine de barbar bir tane falan vurur herhalde. Güzel. Şimdi havanı atakta kullanmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü yakalayacaksak şu an yakalayacağız. Heh, toplayıcı dikti. Bana şu an davetiye çıkardı. Okçular bekliyorum. Oklarım hazır. Heh. Havan kuleye vuruyor şu an. Ah be, büyücü varmış bir de elinde. Olsun olsun, güzel hasar çıkardık bence arkadaşlar. Yani bu hasar üzerinden tabii ki de sadece savunma yaparak yenemeyiz ama başlangıç olsun bu artık. Hadi bakalım, şimdi elimde havan olmadan bir kıvılcım atağını nasıl tutacağım? Normalde önden fişekçi atılmaz çünkü çok korumasız kalır ilerleyip. Ama burada atacağım sırf desteği döndürmek için. Hatta goblinlerle de iyice döndürelim. Havanımız geldi elimize. Ah be, o hasarı yemek zorundaydık. Ya başka savunma tarzı yöntemi yoktu yani. Neyse, <laughs> geriden çevirmeye çalışacağız, çevirebilirsek. Ah be, kim yaptı bu desteği? <laughs> Evrimi Valkür kasırgayla kulesine vuracak ama fazla vurmuyor. Hemen havanı çeviriyorum. Şimdi köprüden direkt basacağım. Saldırmak zorundayız. Baya gerideyiz çünkü. Havanla da vuramıyoruz ki. Şöyle harika bir oklar. Fişekçiyi bayağı mesafeli atacağım çünkü oklarla diğer kartları da vurmasın. Saldırmak zorundayız. Hadi havan vur artık. İmkansız bizim. Galiba bu maç kaybedebiliriz yani. Vurmamız çok zor arkadaşlar. Mini Pekka'ya direkt eriteceğim. Güzel güzel. En azından bir tane daha tank eriticimiz var, Mini Pekka. Hadi bir yerde yakalasak var ya.
Ah, yine defans yapmak zorundayız. Bu desteği kim yaptı ya? <laughs> Havanın yanına bir roket eklersin, bir madenci eklersin. Tek başına atak kartı değil. Fişekçiyi bilerek önden atıyorum. Öldürmeye çalışınca da hemen mini pekka atacağım önüne. Bir saniye. İksir toplayıcılıkla girmemiz lazım. Bu bir hataydı. Barbarlar eridi resmen. Ah be, dur, iksir yok, iksir yok. Havan havan vurabilir şu an. İşte bu. Hemen koruyalım. Ya şimdi ya hiç. Gerçi daha abartmayalım korumayı da. Sadece yem olur büyücüye. Güzel vurduk, güzel. Tekrar öndeyiz. Hemen mini Pekka'ya emanet edelim şu devi. Bravo be, inanmıyorum. Saldırmaya devam. Tempoyu tutturalım. Şimdi destenin günahını almayacağım. Defansı çok kuvvetliymiş. Bütün kartlarımı atıyorum sırf saldırmasın diye. Garanti olsun her şey. yirmi saniye dayanır mıyız? Dayanırız dayanırız. Garanti olsun diye oklar da atacağım kulesine. Güzel. Tek var ya, yenme ihtimallerimiz arasında tek ihtimal adamın hata yapmasıydı. Onu da yaptı. Bu demek oluyor ki kasmaya devam edeceğiz. Artık final maçına geldik. Umarım on iki galibiyeti alırız arkadaşlar. Evet, adam bravo diyor zaten. Şu anda arena yükseleceğiz. Evet, final destemiz geliyor ve bu neymiş? Eyvah eyvah. <laughs> Hiçbir büyü yok destede. Neyse. Hadi deminki desteyle yendiysek herhalde bu desteyle de yeneriz. Bir bakayım şöyle desteye neler var neler yok. Yani uzaktan vuran kartlar. Karma karışık bir deste. <laughs> Umarım yeneriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, bol şans diyelim. Büyük maç başlıyor. Muhafızlarla arkadan direkt başlayacağım ben. Adamın destesini bir tartmak lazım önce. Fena değil. Hayalet kulemize vuracak ama sonuçta onu yiyeceğimiz için güzel bir takas elde etmiş olacağız sonuçta. Hatta hayaleti yediğimiz için sağ taraftan gadget'ı da bırakacağım. Ha, bir şeylerin arkasında gadget'ı çalışır genelde. Bir öğrenelim ne oynuyormuş adam bakalım. Şu ana kadar bir şey anlamadım. Pekka olabilir. E, uzaktan vuran kartları bir şey yapamıyorum ki. Arkadaşlar adam okçusuyla küçük prensin basmaya çalıştırıyor. Ben hiçbir şey yapamam. Keşiş dışında tabii ki de.
Soldan mutlaka hasar yiyeceğiz. O küçük prense bir şey atamam. Çünkü bütün kartlarım beş iksir. <laughs> Bu ne böyle ya? İnsan bir ucuz bir şey alır desteğe. Gerçekten çok sıkıntıdayız. Neyse, ne demiştik? Adamın kartları uzaktan vurduğu için mutlaka keşiş lazım atakta. Ama Pekka atarsa sıkıntı yaşayabiliriz. Gerçi muhafızlarla mutlaka savunuruz ama muhtemelen atak yapamayız. Evet, Pekka atmayı akıl etti ve şu anda <laughs> bir sıkıntıya girebiliriz. Neyse, elimizde neyse ki muhafızlar var yani Pekka'ya karşı. Cellatımızı atalım. Güzel çalıştırırız cellatı. Bakar mısınız? Keşişe yazık oldu ya. Adamın Pekka'sı beş iksir yedi. Güzel güzel. Güzel takas alacağız bayağı biz de.
Doing it for
Sağ tarafta muhafızlar şarjlanacak. Mecbur gece cadısını kullanacağız. Oo, boşu boşuna özellik bastı. Hemen balon basalım. Bundan faydalanalım. Hem yarasalar arkasında çalışır balonun. O şövalyenin vurmaması lazım. Hemen şifacı atacağım. Çok gerideyiz ama deste çok pahalı arkadaşlar. Öyle böyle değil ya. <laughs> Bir kartı atamıyorsunuz yani. Neyse, double muhafız hata yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl tutar. Şimdi arkadan keşiş de bırakamıyorsunuz. Çünkü Pekka atıyor atarsanız. Ama şimdilik o hayret bahanesiyle attım. Tamam, cellatı çalıştıralım. En azından cellat çalışıyor. Büyülere ölmüyor. Double muhafız geliyor arkadaşlar. Tutacaksa bu, bu tutacak. Başka bir şey tutmayacak. Kulelerimiz daha fazla dayanamaz bu arada.
Numbskulls.
Double muhafızlar geldi. Sağ taraftan balona girelim. Alev topu çarpma kuleye almıyor diye biliyorum. Sağdaki okçuyu bırakacağım. Eğer kart atarsam koçbaşını yeriz kulemize. Ah be arkadaşlar, ama inanılmaz ilerledik. Yani buraya kadar gelmemiz bile harikaydı. Çok güzel maçlar döndü. Umarım siz de sevmişsinizdir. Şimdi sandığımızı açacağız. Evet, hadi bakalım. on bir galibiyete kadar efsane geldik. Bence efsane bir videoydu. Bu arada ortanca hesabımda olduğum için çıkan kartlar çok önemli. Güzel güzel. Hatta efsane de çıkardık. Hangi efsane geldi? Prenses. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Yarın saat on yedide tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.